Herkese merhaba arkadaşlar. Veri analizindeki belki de en önemli konuya geldik. Daire grafiği. Neden önemli diyorum? Çünkü genelde çıkan soruların ağırlıklı olarak buradan geldiğini görüyoruz. Bunu diğer grafiklere dönüşümleri de var tabii ki. Ama daire grafiğini detaylı şekilde öğrenmek lazım. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar veri analizindeki dediğimiz en önemli konu dedik de boşam dedik, bir bakalım. Daire grafiğinin içinde arkadaşlar diğer grafik çeşitlerinde görmediğimiz dönüşümleri yapacağız aslında. Burada oran orantı konusu bizim için çok önemli olacak. Yani geçmiş yıllarda bu noktada sıkıntımız varsa öncelikle onları halledelim. Çünkü o konuyu bilmeden burada sıkıntı yaşarız. Dönüşüm yapacağız. Çünkü bir daire grafiğinde dilimleri bulurken biz oran orantı konusunu kullanacağız. O yüzden defalarca kullanacağımız için bunda eksiğimiz olmasın. Peki nasıl yapacağız bir bakalım. Bir bütün oluşan parçaları oranlamak için kullanılır. Yani burada ne yapıyoruz aslında? Karşılaştırma yapıyoruz ama kim arasında karşılaştırma yapıyoruz? O bütünü kim oluşturuyorsa biri daha fazladır, biri daha azdır tarzında oranlama yapmak istiyorsam bu daire grafiğini kullanıyorum. Daire grafiğinde verileri grafiğe geçirirken dediğim gibi arkadaşlar neyi kullanıyormuşuz? Orantıyı kullanıyormuşuz. Bizim için çok önemli. Hemen örnek verelim. Bir sınıfta 40 kişi olsun. Tamam. Bu 40 kişi neye denk geliyor? Önce ona karar verelim arkadaşlar. Bakın bir bütünü burada biz daire grafiğini 360 derece olarak bildiğimiz için bir bütün bizim için 360 derece ise eğer bu 40 kişi 360 dereceye denk geliyor. Bunu iyi bilelim. Buradan şunu yapabilirsiniz. İşte bir kişi daire grafiğinde kaç dereceyle gösteriliyor? Bu her zaman bunu yapmayı gerektiriyor aslında. Yani bütün kim ona bakıyorum. Burada 40 kişi olur. Atıyorum bir sonrakinde manavda şu kadar meyve vardır denir. Oradaki meyvelerin toplamıdır. Ama bizim için önemli olan ilk etapta bu 360'a denk gelen kim? Varsa elimde böyle bir bilgi onu kullanırım. O yüzden şöyle yapabilirsiniz. 360, 40. Bunlar birbirine böldüğünüzde aslında 1'e 9 gibi bir oran var değil mi? Bakın oran kullanıyorum. Bu ne demek? Aslında bir kişi 9 dereceye denk geliyor demek. Bundan sonra işi bitiriyorsunuz. Çünkü sana mesela 10 tanesi matematikten, 20 tanesi işte neyden? Türkçeden, 4 tanesi İngilizceden, gerisi kalanı da sosyal bilgilerden proje alsınlar. Tamam, ben bunları dağıtacaksam. Şimdi 10 tanesi matematikten alıyor dediğime göre orantı kuracağım aslında. Bak 40 kişide 10 kişi matematik dersinden ödev alıyorsa bu 360 kişi olsaydı kaç kişi matematikten ödev alırdı diye orantı kurman gerekiyor. Bunu kurduğum zamanla şu yaptığın işlem aslında aynı. Neden? Çünkü ben burada neyi buldum? Bir kişinin kaç dereceyle gösterildiğini buldum burada. Kaç tane matematikten ödev alan var? 10 tane var. O zaman 10 tane, bu bir kişi 9 derece ise 10 tane, yani 10 kişi 90 derece yapar. Ki biz burada ne bulduk yine? 90 derece bulduk. Burada şunu göstermeye çalışıyorum aslında.
Oran orantı arkadaşlar tek bir şekilde kurulmak zorunda değil. Ben burada 1'e karşılık geleni buldum. Burada da farklı bir şekilde göstermiş oldum. Ama aynı şeyi bulduk, aynı sonucu bulduk. O yüzden standart bir şekilde bulunması şart değil. İlla böyle bulacaksınız diye bir şartlamamız yok. Önemli olan burada ne? Oradaki ifadelerin nelere denk geldiğini bulmanız gerekiyor. Bu şekilde oran kurarken yalnız şuna dikkat edin. 40 kişi bizim toplam kişimizdi. Burada da toplam kişimiz olacak. Yani bütünü temsil edenler burada bakın alt alta. Burada da parçayı temsil edenler var. 10 tanesi matematik, kaç tanesi kaç derece işte. Bunun kaç derece olduğunu bulmak için parçayı bulmaya çalışıyorum. 90 derece. Bundan sonrası hep aynı zaten. Yani defalarca aynı şeyi tekrar ediyorsunuz. Ama birbirine benzer sayılar varsa mesela Türkçe 180. Nereden biliyorum? Çünkü bu 20, bu 10 yarısı. O zaman uğraşmama gerek yok. 20, 10, birini bulup diğerini iki katını veya bunu bulduysam bunun yarısı diyebilirim. Tersini de söyleyebilirim. Burada ben 180 derece diye bulmuşum ama dediğim gibi şart değil. 90 derece bu 20 kişi olduğuna göre 10'un iki katıysa 90'ın da iki katı 180 derece olması gerekiyor. 180'de yerleştirdik. Üçüncüyü de buldum. Bakın dördüncü bulmaya gerek yok. Neden? Çünkü bu 3 tanesini yerleştirdiğimde dördüncü otomatikman çıkmak zorunda. 360 dereceyi tamamlayacaksın sonuçta. O 360 derece tamamlarken eksik olan parça da ortaya çıkar. Peki gelin grafiğimizi biz kendimiz oluşturalım bir de. Aşağıdaki verilere ait daire grafiği oluşturun. Bakın ilk etapta 10, 18 ve 12. Bunları topluyorum. Ne yaptı? 18, 12 daha 30, 10 daha 40. Benim elimdeki verilerin tamamı 40. 40 tane kitap varmış burada. O zaman 40 tane dediğimiz aslında bir önceki örneğin aynısı olmuş oldu. 40 tanesi 360 derece olmuş oldu. Daire grafiğimizi oluştururken dairemizi çizdik. Şimdi bu grafiği dolduracağım. Demem gereken şey şu. 40 tane kitabın içinde 10 tane kitap matematikse 360 kitabın içinde kaç tane kitap matematiktir gibi bir mantık yürütüyorum aslında. 30'a bunlar sadeleştiği zaman sıfırlar gitti. 36'da 4, 9 defa var. 9 kere 10, 90 derecelik bir açıya sahip olan matematikmiş. Bak 90 çıktı. Hemen 90 derece olduğu için burada rahatlıkla gösterebilirim. 90 derece burası matematik. Mat diyelim. Fen bilimleri hemen 40 tane de 18 tanesi ise 360'ta kaç tanesidir diyebilirim. Bunları sadeleştirdiğim zaman da yine 9 kalacak. Bu zaten standart olacak artık. Kurduğum, dikkat ederseniz değişen tek şey şuradaki ifade. Sadece bunu değiştiriyorum. Bakın diğerleri hiç değişmiyor. O zaman 9 kere 18'in cevabını alıyorum. 9 kere 8 72. 9 kere 1 9. Toplamda da 162 derece yapacak. 162 derece. 180 derece desem düz çizmem lazım. Yani şöyle gitmem lazım. 162 ise şöyle bir şey gelmem lazım. Burası 162 derecedeyim. O zaman buraya kalan, geriye kalan açımız da kim olacak? Türkçe olacak. Burası Türkçe. Burası da kimdi? Fendi işte. Fen bilimleri. Bu kadar. Açıyı sonradan 360'tan çıkartarak da bulabilirsiniz. Bu şekilde kalsa şimdi çok önemli değil. Mantık bu kadar basit. Bir tane daha yapalım. Otursun iyice. 10, 20 daha 30.
35, 5 daha ekledim 40, 20 daha ekledim 60. Yani bunun tamamı 60'mış arkadaşlar. Şimdi tamamı 60 sa detaya inelim. Yine daire grafiğimizi şöyle bir çizelim. Bayağı güzel yuvarlak oldu. Evet, 60 bizim tamamımız bu arada. 60'ta 10 tanesi siyahsa 360'ta kaç tanesi siyahtır? 6 katı. Bakın bundan sonraki hep standart gidecek. O yüzden aslında şunu diyebilirsiniz. 10 tanesi 6 ile çarparsam 60 derece. Bu 10 ile 6 ile çarpılarak bulduğuna göre hepsi 6 ile çarpılacak demektir. Çünkü ben burada neyi buldum? Bir tanesinin kaç dereceyle gösterilir bunun? 6 dereceyle. O zaman ben bunların hepsini 6 ile çarparak devam edebilirim. 120 derece bu. 30 derece bu. 150 derece bu. Bakın hepsini teker teker bulmuş oldum. Yani her defasında orantı kullanıp da böyle teker teker ben bunları göstermek zorunda değilim. Buradaki bir derecenin veya bir tane işte siyah kalemin bir tane kalemin kaç dereceye denk geldiğini bulduğum an kalem sayısı belli sonuçta onunla çarptığım zaman işi bitirebilirsiniz. Şimdi bunları yerleştirmek kaldı. Bakın kırmızıyla siyahı baktığım zaman 180 derece yapıyor. Böldüm şöyle ortadan. 120 derece olan ve 60 derece olan şeklinde şöyle ayırdım. Burası 60 derece. Bu siyah. Şurası da kırmızı oldu. Diğeri de 30 derece ve 150 derece. Aynı şekilde ayırmam gerekiyor. 30 derece biraz daha tabii ki küçük olacak. Şuraya 30 derece diyelim. Burası da 150 derece olmuş olsun. Mavi ve yeşil olarak. Buraya da mavi, şuraya da yeşil olarak yazdım. Olay bitti. Bu sana grafik olarak verildiğinde tersini yaparken de aynısını yapıyorsun. Yani ben bunu bireysel olarak bulmaya çalıştığım zaman da bu sefer 360'ta mesela siyah için konuşuyorum. 360'ta 60 dereceye denk geliyorsa işte 60 tane bilyede kaç, 60 tane kalemde kaç tane denk geliyordur diye orantı kuracağım. Değişen hiçbir şey yok yani. Bakın burada bana bu sefer grafiği vermiş. Diyor ki her bir meyveden kaçar kilogram vardır? Elimde ne kadar var benim? 480 kilogram. Yani bütün 480 kilogram. O zaman şunu demem lazım bak. İki türlü orantı kuracağım ben size. Birincisi 360 derecede mesela elma 60 derece elmaysa 480 kilogramda kaç derecedir diye orantı kurabilirsiniz. Kaç katı var arkadaşlar burada? 6 katı yok mu? O zaman ben bunu 6'ya böldüğümüzde kilogramını bulmam lazım. Yani 6 katı olduğu için 6'ya bölünmüş halidir. O zaman burası 80. Yani elmamızın 80 kilogram olması gerekiyor. Aynı şekilde devam edebilirsiniz. Ama her defasında aynı mantığı kullanacağım. Bak 360'ta muz mesela 90 derece. 360'ta 90 ise 480'de nedir diye orantı kurabilirim. Buradaki 360 ile bu 4 kat. Demek ki bunu 4'e bölmem gerekiyor. 4'e böldüğüm zaman 120'si bulduk. Yani burası 120 oldu. 45 bak 90'ın yarısı. Bir daha orantı kurma. Gözünü seveyim. Çünkü burada 90'ı görüyorum. 45'i görüyorum. Bunlar tamam. Birbirinin katı. 120 ise buraya yapıştır geç 60'ı. Ezbere gitmeyelim yani. Soruya bakarken böyle şöyle bir genel bir çerçeveye bakalım, tamam mı? Buradakileri topladığım zaman armuta ne kalıyor? Açı olarak bakabilirim tabii ki ama ona da gerek yok. Çünkü 480 kilogram var elimde zaten. 180, 120 de burada var. Etti 200. 260 yaptı. 480'den 260'ı çıkarttığınız zaman arkadaşlar 220 kilogramda armut olduğunu bulduk. Yani hepsini parça parça, hepsini ayrı ayrı bulmuş olduk. Bakın tekrar söylüyorum. Bu en önemli konu diyebiliriz. Burada çünkü biz daha önceki bilgileri de kullanıyoruz. Grafikler arası geçişleri de yapacağız. Mesela bunun sütun grafiğine dönüştürülmesi, sütun grafiğinin daire grafiğine dönüştürülmesi. Bunun için hep aynı şeyi kullanacağız. Oran orantı kullanılacak ve oran orantıda şunu unutmayacağız. 360 bizim bütünümüz. Bütünümüze denk gelen sayı var mı elimde ona bakacağım. Bazen sorularda bütüne denk geleni vermez de parça. Şuradaki yönü verir mesela. 120 muz sayısını verir sana. Bütünü sorabilir. 90 derece 120'ye denk geliyorsa 360 kaça denk gelir diye orantı kuracaksın. Ama temelinde hep orantı kurulacak. Tamam. Evet, bu konuyu da burada bitiriyoruz. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.